Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet Gazetesi. Rusya'da av mevsimi. PMC Wagner ya da CHVK Wagner diye anılan paramiliter grup, Rusya'nın sınır dışı çıkarlarını savunmak amacıyla savaşan yarı resmi bir milis gücüdür. Kurucusu Yevgeni Prigojin de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yakını bir oligark. Başlangıçta Putin'in onayı ve desteğiyle özel güvenlik şirketi tanımıyla kurulan bu milis gücü, bizdeki Sadat gibi eski askerlerden ve hatta savaş suçu işleyip hapis cezası almış, Wagner'e katılmak koşuluyla serbest bırakılmış mahkumlardan oluşuyor. Hepsi deneyimli savaşçı olan bu güçler sahada düşmanı yok etmek üzerine sağlam eğitim alırlar. Aynı eğitimi almış düzenli ordu mensupları bile bunların karşısında ağır kayıplar verir. Aradaki fark paramiliter grupların vicdan yokluğunda ve dogmatik kararlılığında yatar. Wagner grubunun çapındaki benzerleri ABD'deki özel güvenlik şirketi Blackwater, İngiliz ordusunun resmi kuruluşu Special Air Service, SAS komandoları ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özel kuvvetleridir. Militer ama paramiliter. Böylesi savaşçı güçler sahaya saldım çayıra Mevlam kayıra havasıyla inmezler. Arkalarında mükemmel bir istihbarat servisi vardır ve lojistik destek alarak ilerlerler. ABD'nin CIA'si Blackwater'a, İngiltere'nin MI6'sı SAS komandolarına istihbarat sağlar. Paralı askerlerin aşı, suyu eksilmez, maaşı hiç aksatılmaz. Wagner grubu 2014 yılında kuruldu. Bir süre sonra İran Rusya'ya "Sizinkiler bize saldırdı" tadında kinayeli çıkışlar yaptı. O sırada İran'da görevli Rus dış istihbarat yetkilisi ki 2016'da dış istihbaratın başına geçti, Sergey Naryshkin, Putin'i Wagner konusunda belki de ilk uyaran oldu. Fakat Prigojin komutasındaki Wagner grubu Sudan, Mozambik ve Mali'de özellikle maden işletmeciliği alanında Ruslara imtiyaz sağlayan öyle başarılara imza atıyordu ki, aşırıya kaçtıkları ya da izinsiz yaptıkları girişimlere ilişkin kovuşturma durduruldu, unutturuldu. Jeopolitik arenada yeni bir oyuncu türü. Derken Putin'in Belarus'a konuşlandıracağım dediği nükleer başlıklı füzelerin ilk teslimatı 16 Haziran 2023'te yapıldı. Hemen akabinde Ukrayna kuvvetleri Ruslara karşı saldırıya geçti. Ne var ki saldırı Batı'nın Ukrayna'ya onca silah, mühimmat ve hatta istihbarat desteğine rağmen beklenen hızla olmadı. Nedense. İşte Prigojin ve Wagner grubu tam bu sırada baş kaldırdı. Hedefinin Başkan Putin, Rusya devleti yönetimi falan değil, Ukrayna Savaşı'nda başarısız olan Savunma Bakanı ile Genelkurmay Başkanı olduğunu açıkladı.
Putin karşı açıklamasında Prigojin ve Wagner'i vatana ihanetle suçladı. Cezası çok ağır olacak diye esti gürledi. Ancak birkaç saat içinde bütün sözlerini yalayıp yuttu. Üstüne 180 derecelik bir dönüş yaptı ve Prigojin'in affedileceğini, isyancı milisin de kovuşturulmayacağını ilan etti. Dünya kamuoyu şaşırıp kaldı. Hala da şaşkın. Kontrollü darbe ya da satılık hamle. Gelişmelerin birbirine ters iki açıklaması olabilir. Şahsen ilk aklıma gelen Prigojin'in Putin kontrolünde bir darbe girişimi yaptığıdır. Bu çıkarsamayı bir varsayıma dayandırıyorum. Rusya Silahlı Kuvvetleri Ukrayna'yı yenemedi. Putin'in başarısızlığı birilerinin üstüne yıkmaya ve Ukrayna'da geri adım atmak için gerekçeye ihtiyacı var. Wagner kalkışması ve komutan Prigojin'in kalkışma gerekçeleri Rus ordusunun başarısızlığını Savunma Bakanı ile Genelkurmay Başkanı'nın üstüne yıkmaya yarar. Ayrıca Rusya'yı saplandığı Ukrayna bataklığından çıkaracak bir ateşkese yol açabilir. İkinci olasılıksa Prigojin'in komutasındaki Wagner kalkışmasını Batı İttifakı ile Ukrayna'nın çok başarılı bir taktik harekatı saymak. Paralı askerlerin düdüğünü parayı veren çalar mı? Çalar. Eğer böyleyse Batı İttifakı ince hesap yapmış, Prigojin satın alınmış ve Putin'e müthiş bir tokat indirilmiş oluyor. Bu varsayımı destekleyen öge, Ukrayna ile Wagner'in Rusya'ya içten ve dıştan aynı anda saldırıya geçmiş olmaları. Görünüşte şimdilik başarılı oldular. Ayı tuzağı mı? Putin'in gardı düştü. Hem kendi kamuoyu önünde hem de dışarıda şimdi genel kanı Putin'in Prigojin'i sağ bırakmayacağı yönünde. Kazın ayağı öyle değil. Tam tersine Putin bu aralar çok iyi korunmazsa hedef olabilir. Ne kadar ileri teknolojiniz, mühimmatınız olursa olsun savaş eninde sonunda sahada dövüşerek kazanılır. Eski askerler bu gerçeği zafer süngünün ucundadır diye ifade ederler. Rus ordusu hantal değil, savaşmak istemiyor. Putin gençleri zorla savaşa gönderiyor. Rusya'nın bir yanında çok zengin Rus oligarklar, öte yanında ağır baskı altında soluk alamayan bir halk var. Putin'in oynadığı uzatmalar sahadaki gerçek ister birinci şık olsun ister ikinci her durumda bitti. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ve Wagner Komutanı Yevgeni Prigojin, Putin'in Tarık Azizleridir. Saddam Hüseyin'in kellesini satan tek bir Tarık Aziz vardı. Putin'in arkasında sıra var. 13 Mart 2022'de bu köşede yine Rusya için yazmıştım. Ayı tuzağı böyle bir şeydir. Bazen tuzağa avın yanında avcı da düşebilir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.